Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, diploma puanı nasıl yükseltilir, üniversite sınavında yani O B P etkisi nasıl olur, üniversite sınavında nasıl yüksek ek puan alabilirsiniz bununla ilgili paylaşacağım. Kısa video olacak, o yüzden izlerseniz sevinirim. Arkadaşlar öncelikle sınav biliyorsunuz ki üç ile yedi Temmuz arasında online olacak. Bu sınav bizim için çok önemli çünkü sınav online. Yani okula gitmeden, herhangi bir yere gitmeden, iki gün süremiz olmadan beş gün boyunca üç ile yedi Temmuz arasında sizler sınava gireceksiniz. İstediğiniz saat, istediğiniz zamanda ve kendi evinizde gireceğiniz için bu sınavdan rahat bir şekilde yüksek notlar ve yüksek kredi almaya çalışın. Eğer mezun olabiliyorsanız bu sınavda mezun olun. Eğer ki olamıyorsanız yüksek notlar alarak diploma puanınızı yüksek tutun. Bir sonraki sınavda yine yüksek not almayı hedefleyelim. Arkadaşlar ortalama ne kadar yüksek olursa o kadar bizim için iyi olur. Yani ortalamada yüksek almaya çalışalım. Nedir bu? Daha önceki ortalamanız elli ile altmış diyelim. Yani genel olarak sınavlardan elli altmış ile geçtiniz. Bu online sınavda bundan sonraki sınavlarda yetmiş, seksen, doksan hatta doksan beş, yüz almaya çalışın. Yani sizin şu anki ortalamanız yetmiş ise seksen, seksen beş, doksana ya da daha yukarıya çıkarmaya çalışın. Ortalama ne kadar yüksek olursa diploma notundan e, o kadar yüksek olur ve O B P etkisi, üniversite sınavına giriş, ek puan etkisi sizin için daha fazla olacaktır. Şöyle örnek vereyim sizlere. Ee, üniversite sınavından diyelim ki iki yüz elli aldınız. Diploma puanınız seksen seksen beş. Ek puan olarak sizler otuz beş kırk puan alarak ya da kırk beş puan alarak iki yüz elli puanınızı iki yüz seksen, iki yüz doksan, iki yüz doksan beş puan yapabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz bölüme daha çabuk ulaşabilir. İstediğiniz bölüme yerleşme imkanınız bu şekilde daha fazla artabilir. O yüzden bu sınavlara iyi çalışalım, yüksek notlar almaya çalışalım. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.